Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. <coughs> Bugünkü çalışmamız korkularınızı yenmeniz için, olumsuzluklardan uzak kalmanız için ve geceleri rüyanızda kötü rüya görmemeniz için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Evinizde yatağınızın altına saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz profesyonel şekilde bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem kısmet açma işlemidir. Kısmetinizin açılması için. Şimdi nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda taşıyın. yirmi günlük bir süreçte dediğiniz şekilde işleminiz olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak çıkartın ve dediklerimi uygulayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.